Cüneyt.
Oğlum yürü gidelim buradan. Burası boka sardı baba.
Cüneyt. Cüneyt. Cüneyt.
Oğlum bırak kaydı falan.
Dur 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 Cüneyt dur. Oğlum o ses ne ya?
Kes kes.
Oğlum buradan gelmedik. Buraya yol yok. Yol yok Cüneyt, yol yok.
Oğlum nasıl gideceğiz buradan ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ses neydi abi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Işık git.
Fener de durdu.
Işık, ışık nasıl gitti?
Ne bileyim.
Cüneyt.
Ha, bu kablo kopmuş.
O neydi lan?
Şu anda yapacak en son şakayı yapıyorum. Merhaba İnatçı T V izleyenleri. Bugün paranormal video çekmeye geldik. İki kişiyiz, Yunus ve ben. Ee, Perili Köşk'e gidiyoruz bugün. Ne yapacağımızı çok emin değiliz. Şu anda bir orman yolundayız. Sadece iki kişiyiz. Aslında bir kişi daha vardı ama gelmek istemedi bizimle. Arabada bekliyor. Ee, yaklaşık bir kilometredir rampa yukarı yürüyoruz. Orman yolundayız. Bakalım ne gelecek başımıza. Biz de emin değiliz.
Oğlum bozuldu mu?
Yani,
Evet. Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık iki buçuk kilometre yürüyüş yaptık. Hatta orman içine kaybolduk. Ama eninde sonunda bulabildik. Çatısını görüyorsunuz.
görünmüyor.
Görünmüyor gerçi. Biraz daha ilerleyeceğiz.
İki kişi olduğumuz için maalesef Yunus, Yunus önde yürüyecek.
Sırayla çekim yapacağız. Aha. Duvarı gözüktü. Gel. Sonunda bulduk. Oğlum burası ne lan?
Hakikaten sakat bir yere benziyor birader. Baksana. En tepeden bir tutsana. Aşağı doğru in. Sağa doğru. Uf, gerçekten ürkütücü.
Ses yok ya, ses. Önden gireyim bari.
Umarız içeride de bir ses olmaz.
Dur bekle. Bekle.
Oğlum buraya ne zamandır kimse gelmiyor. Çatıya bak.
İşlemesi falan var ya bayağı. Ürkütücü bir yer ha.
Oho. Oğlum sarmış. O neydi?
Rüzgar sesleri. Çok da her sese tepki vermeyelim mi?
Orada da bir giriş kapı varmış. Yarasa var.
Hı?
Yarasa uçuyor. Koronavirüs. <laughs> Nerede o? Çıktı.
Tamam gel buraya tutun kanka. Gerçi el fenerini kapat. Buradan görünüyor her şey. Bu ışık neyin ışığı? Şey, bu pislik ne ya? Burada boya olduğunu umuyorum.
Bu ne? Boya mı bu? Ne bu? Büyü mü yapmışlar bu?
Yok öyle büyü değildir de.
Vay. Oğlum basamaklar düşmeyelim lan, kırılmasın.
Bakayım. Yok kırılacak gibi değil. Kırılacak gibi durmuyor umarız. Kırılmaz. Ben şu anda kamerayı nereye tuttuğumu göremiyorum. Basamaklar çok sakat yalnız. Hakikaten.
Bu şey ama çatıştır ediyor.
Yukarı çıktıkça tabii sesler biraz bozuldu.
Güzel manzarası varmış ha. O ne lan?
Ne bileyim lan. El fenerini bir tutsana şöyle. Tuttuğun yere de ben şey yapayım. Arkadaşlar bayağı
Oğlum burada durma, düşer bir şey.
tepedeyiz yani. Dağın başındayız yani.
Durma durma burada durma.
Oğlum içim bir gerildi lan.
Yani burada çok normal. Çünkü bilmediğimiz bir yere geldik.
Aa, aha.
He.
Oğlum Kabe'yi çizmişler lan.
He?
Kabe'yi çizmişler. Kapı da kapalı.
Kapıya Kabe'yi mi çizmişler?
Bu ne? O, o sesler nereden geliyor?
Hakikaten ha. Kabe'yi çizmişler. Dua eden birisi. Bir sandık çizmiş birisi. Çok enteresan. Ha.
Sesleri sen duyuyorsun değil mi?
İçeride poşet var ya. Şu poşetlerdir umarım. Hani burada bir yangın çıkmış baba, baksana. Burası yanmış yani. Hani
Oho.
Allah cezanı. Ya korkmamak elde değil abi.
Vay vay.
Şu sandalyenin yaşını hesap edersek buranın e, ne kadar zamandır boş olduğunu anlarız.
Gel gel. Sen daha balkon.
Bir balkon daha.
Aa şunu görüyor musun? Göz gibi.
<laughs> Yıkılmış orası ya.
Oğlum nasıl yıkılmış o?
Kırılmış ya o şekilde tesadüf.
Düşman değil mi?
Yok.
Oha lan buradan var ya birini atsan yaşama şansı sıfır ha.
Oh.
Kanka şu kapıyı açalım mı?
Kapıyı <laughs> daha cesaret edemedim de.
Ben çok merak ettim kapıyı.
Sen bir dene istiyorsan.
Tekme atayım mı?
Ha?
Tekme atayım mı?
Tekme atma canım. Kimsenin malına zarar vermeyelim de. Yani.
Oğlum kimin malı Allah bilir de. Oğlum bu sesler beni çok ürkütmeye başladı.
Ya aç aç. E tut ben açayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç abi, korkma, korkma. Ha.
Bırak bu odayı niye kapatmışlar?
Yani bu odada
Tel var.
ne yapıldığı belli değil.
Teli görüyor musun?
Tel, ha, tel işte yani.
Kan mı?
Ne? Kan izi, evet, olabilir belki de yani.
Oğlum sesler biz içeri girmeden önce yoktu.
Ya. Şimdi bilmiyorum şimdi e, mikrofonu da almadık. Hani kamera alıyor mu sesleri falan ama hani çok bahsetmemeye çalışıyorum. Yine aynı yere geldik herhalde.
Benim içim daraldı ha.
Kayıtta mı?
Hı hı.
Merhaba arkadaşlar. Yaklaşık bir beş dakika falan böyle boş boş konuştuk. Baktık ki kayıt durmuş. Ben dokunmadım, nasıl durdu bilmiyorum. İşin garibi şu ana kadar hiçbir şey yoktu. Az önce yatsı ezanı okundu ve garip sesler gelmeye başladı. Yeniden çekmeye de korkuyoruz. Aslında burayı çekmiştik. Ka- kayıt vardı orada eminim. Şuraya bir bakalım. Bahçeyi geziyorduk. Bahçeyi gezerken baktık kayıt durmuş. <clears throat> Bak burada bir şeyler varmış. Boş. Beyaz kağıt. Burası asansör boşluğu gibi aynı ama yani asansör yok.
Böyle asansör imkansız kanka. İmkansız. Bu ne oğlum ya?
Burası yarı ahşap yarı betonarme.
Buraya girmişler lan.
Buraya girdiklerini biliyoruz, evet. Çok enteresan bir şeyler çizmişler. Balık falan. Neyse orada küfürlü şeyler yazdı. Oraya geçelim.
Oha çok iyi çizmişler ha.
Aynen, çoluk çocuk çizmişler falan.
Şu sen sanat yapmışlar abi.
<laughs> Tahta kalem nereden?
Çok iyi değil mi?
Burayı neden boyamışlar bir daha falan hani? Bir şeyler yazmışlar ki muhtemelen onlar görünmesin diye.
Bir saniye. Cüneyt. Bir dakika.
Ha bir şey mi? El fenerini bana ver istiyorsan. Arkadaşlar <clears throat> aküyü elimde tutuyorum. Bu e, şarjlı matkabın aküsü. Kendimin yaptığım bir led aydınlatma var onun için.
Burası herhalde ebeveyn banyosu falan yani.
Ne ebeveyn banyosu. Dur dur dur.
Ne var orada? Hı?
Kapı kesme bir şeyler yazıyor.
Kapı göbek kesme yazmış. Ne? Kapı göbek kesme.
Kapı göbek kesme ne? Biz mi cahiliz?
Bilmiyorum. Herhalde ustalar burayı takarken zamanında mı yazdı? Ne yaptı?
Burası tadilat gördü mü?
Ha?
Burası girdi mi buraya?
Nereye? Girdik az önce yani. Girmedik mi? Girdik ya. Ha. Ha, bu resimlerin olduğu odaya girmediydik, buraya girdiydik. Doğru. Buraya da yine bir şeyler yazmışlar zamanında falan. Aşağıdan bir ses mi geliyor baba? Gelsene.
Bırak. Oğlum gayipten sesler mi duyuyorsun? Ne yapıyorsun? Bu ne oğlum ya? Burası harabe.
Şuraya bir tutsana, şuraya şuraya tut.
Oğlum oradan bir şey mi geçti? Oğlum yatsı da okundu ha.
Zaten yatsıdan sonra oldu abi, ne olduysa.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillah. Şuraya tutsana.
Ne oğlum ya? Oğlum ben ne var ya? Öyle nefesim daralmaya başladı ha. Ağırlık marlık çöktü. Ama ben bir tuhaf olmaya başladım Cüneyt.
Ben de. İçim bir daraldı yani. İlk geldiğim enerji yok şu an. <clears throat>
Ben değişik bir enerji alıyorum ya.
Şu kapıları tutsana.
Lan bunlar burayı ne yapmış be ya? Buraya girilmiş oğlum.
Ya girildiği muhtemel de. Hani gündüz vakti insanlar girmemesini bekleyemeyiz de.
Allah.
Bu ne oğlum?
Ah! Ah! Ben doğru mu duyuyorum?
O ne oğlum, manyak mısın sen? Tüylerim diken diken oldu.
Aa! Bebek sesi.
Ananı avradını sik.
Oğlum yürü gidelim buradan.
Cüneyt.
Burası boka sardı baba.
Cüneyt. Cüneyt.
Gidelim buradan. Burası boka sardı baba.
Cüneyt. Cüneyt. Cüneyt.
Oğlum bırak kaydı falan. Gidelim yani.
Oğlum çantam içeride kaldı.
Bırak çantanı ya.
Oğlum çanta. Dur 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 Cüneyt dur. Oğlum o ses ne ya?
Kes kes.
Oğlum buradan gelmedik. Buraya git, yol yok. Yol yok Cüneyt, yol yok. Git, yol yok. Yol yok Cüneyt, yol yok.
Oğlum nasıl gideceğiz buradan ya?
Bismillahirrahmanirrahim.
Bu ses neydi abi?
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Fener de durdu.
Işık gitti. Işık, ışık nasıl gitti?
Ne bileyim.
Cüneyt.
Ha bu kablo kopmuş. Oğlum bu kablo. Ha.
Kablo nasıl koptu oğlum?
Ha şuradan çıkacağız şuradan. Tamam, panik yok, panik yok. Panik yok. Bırak abi çantanı falan, bırak, uğraşamayız ya.
Oğlum o ses ne? Gel bir bakalım. Sen tut. Tut sen. Gel bir bakalım gel.
Aga ben girmem oraya. Sen giriyorsan gir ben.
Tamam sen uzaktan beni çek gel. Gel gel uzaktan beni çek. Oğlum dua muha oku lan.
Ya oğlum girme lan. Ya ben şu an var ya senin <laughs> şu an bacağını falan çekiyorum yani. Hakikaten biz göreceğimizi gördük aga.
Oğlum arabanın anahtarı da orada. Nereye gideceğim?
Allah.
Tıkandım gerçekten tıkandım.
Ben başlattım kaydı, sen de başla kanka. Oğlum var ya bittim ya. Harbiden ömrümden ömür gitti orada senin bir çantan yüzünden.
Oğlum yemin ediyorum var ya. O bebek sesleri neydi ya? O kadar dolaştık hiçbir şey yoktu.
Bak ben oğlum ben okuyana kadar bir şey yoktu. Okumaya başlayınca bir şeyler oldu yani.
Büyük ihtimal bir şeyler rahatsız oldu. Oğlum bebek sesi ne ya, bebek sesi?
Vallahi aklımı çıldıracağım ha. Harbiden aklımı kaybettim.
Daha hiçbir şey görünmüyor ha şu anda. Bak, kamerayı tutuyorum.
Ya ben önümü zor görüyorum kardeşim. Işıklar da kesilecek az sonra şarjı bitecek.
Bitiyor zaten. Telefonun da şarjı yok işin kötü tarafı. Kameranın da şarjı yok yani.
Allah. Kardeşim bir şey söyleyeyim mi? Şaka bir yana o yatsı ezandan okumadan sonra olanlar o zaman oldu. O bebek sesinin gelmesi zaten.
Bak şu ışıklar bize yaklaştığı zaman hani kendimi daha güvende hissedeceğim.
Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bir an önce çıkmak istiyorum. Vallahi bir an önce gitmek istiyorum buradan. Az buzda yol yok. İnşallah gidene kadar da bir şey olmaz. Zaten bir şeyler geçip geçip duruyor. Gözümün önünden bir şeyler geçip geçip duruyor. Neye geldik? Ne videosuydu ya? Nereden geldiğimizi hatırlamıyorum ki.
Yok bu galiba soldan hacı. Hacı yanlış girersek var ya, daha bizi kimse bulamaz ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu anda bile zaten tarif edebileceğimiz bir yerde değiliz yani, başımıza bir iş gelse.
Cüneyt'in kendi emekleriyle, <laughs> elleriyle yaptığı.
Arkadaş yol görünüyor mu kanka? E, feneri bir tutsana. Feneri bir tutsana Allah'ını seversen.
<laughs> Yol nereden gözüksün oğlum?
Görünmüyor değil mi?
Ya fenerin ışığı bile zor gözüküyor.
Dön, döndür bana. Şimdi buranın ner, ner, nerede olduğuyla alakalı bir <clears throat> şey söylemeyelim de hani paranormalciler gelmesin buraya. Biz umudumuzu kesmiştik hani paranormal bir olay olmayacak diye ama olduğu zaman da böyle tırsacağımızı düşünmemiştik yani. Hakikaten tırstık. Ee, hayatımda duyduğum en garip sesti yani. Nasıl tüylerim diken diken oldu anlatamam. Ee, şu anda yola çok yaklaştık. O yüzden e, kayıt almayı düşündüm yani. Biraz daha yolumuz var. En azından uzak ama en azından şey yani yola yakınız yani. Aşağıda mezarlık var. Mezarlık görünmez değil mi?
Daha biraz daha inmemiz lazım.
<clears throat>
Evet arkadaşlar, ee, bizimle beraber bu yolda yürümeyen, <laughs> korkup arkada kalan arkadaşımız arkada gördüğünüz gibi mecbur ikimiz gitmek zorunda kaldık.
Merhaba. İfşa edelim dedik kendisi. <laughs> Şu anda biraz rahatladık.
Aynen öyle.
Ee, arabadayız, güvendeyiz. Yani beş kilometre yol yürüdük aşağı yukarı. Yani yukarı çık in aşağı.
Toplamda o kadar yürümüşüzdür.
Toplamda yürüdük. Ee, şimdi sokağa çıkma yasağı da başlayacak yani neredeyse.
Son bir yarım saat kaldı.
Son bir yarım saat var ama işte bizim sorunumuz yok. Mert Ali'nin nasıl bir sorunu olacak bilmiyorum. Ee, bir şekilde yetişir herhalde eve. Kapanışı bu şekilde yapmak istedik. Ee, yani daha sağlıklı konuşabiliyoruz en azından.
Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup e,
Videoları beğenin ki yorum atın. Ee, biz de yorumlarda görelim. Beğenme sayılarına bakalım. Ona göre bu tarz videoların devamını sizlere sunalım. Bizce pek fena olmadı. Güzel oldu diye düşünüyoruz. Tabii e, önemli olan sizlerin görüşü. Sizin de değerlendirmenize göre bu tarz videoların devamı gelecek inşallah. Tabii biraz daha az altımıza sıçarsak. <laughs>
Ben beklerken çok eğlendim.
yani esasında çok fazla korkmazdık ama dağın tepesindeyiz ve bir tane ev var. Başka hiçbir şey yok. Yani yardım bile isteyemeyiz, yeri tarif edemeyiz yani. En azından hani yol zaten düzgün olsaydı arabayla girecektik ama yol arabanın da girebileceği bir yol değildi. Ee, bundan sonra inşallah böyle olmaz. İnşallah daha fazla bir olay yaşarız da yani daha keyifli bir vakit geçirmiş olursunuz. Öyle umuyorum. <laughs> Biraz tırsıyoruz ama yapacak bir şey yok.
Vallahi yaşamasak benim için daha iyi. Bildiğin hatimin <laughs> hatim indirdi bildiğin bunlar sıkıntı.
Tekrardan bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, kanalımıza abone olun. Bol bol like atın. Bakın, yabancı biri bizi takip ettiği zaman, yani kanalımıza abone olduğu zaman biz acayip mutlu oluyoruz. <laughs> Birbirimize soruyoruz, sen tanıyor musun falan diye. <laughs>
Cüneyt zaten yedi yirmi dört telefonun başında bildirim beklemekte.
Yani biz de memnun oluyoruz yani birileri bizi takip ettiği zaman.
Yani verdiğimiz, e, yaptığımız emeğin karşılığında bir, bir takım şeyler görünce bu insanı gerçekten çok mutlu eden bir şey.
Ya motive oluyoruz. Bir daha video çekesimiz geliyor.
Sürekli bir şeyler yapasımız geliyor. Sürekli yeni şeyler yapasımız geliyor. Bu tarz videoları mesela çok izleyenler var. Ee, bizim de kendimiz zaten izlediğimiz tarz bir videolar, paranormal videolar, güzel videolar olaraktan bakıyoruz. İşte e, gerçekten bir tane yaptık. Bakalım inşallah devamını getirmeyi düşünüyoruz. Ee, daha ürkütücü, daha korkunç yerlere gireceğiz. <laughs> Tabii nasıl gireceğiz onu da bilmiyoruz. Ama iki kişiyle olacak iş değil, o gerçek. Gerçekten birkaç kişi daha olması gerekiyor.
Neyse, çok uzattık arkadaşlar. İyi akşamlar <laughs> size.
İnşallah.
İyi akşamlar.
Görüşürüz.